Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Fortnite oynayacağız. Yanımda Toprak var. Bugün dereceli Battle Royale gireceğiz. E, Toprak merhaba.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazla Fortnite videosu için like atın.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
O zaman videomuza geçelim. Tamam.
Tamam. Bende silah var.
Bende de pompalı var, geldi alak bence.
Adam atladı ya.
Gördüm adamı. seksen öldü.
Helal. Çok iyi.
Arkadaş burada.
Aa, şurada şurada şurada. Geldi.
Tamam.
Helal.
Top, top ha. Oğlum nereye atmışlar top?
Top oradaymış lan.
Maç yapak mı?
Gel yapak.
Dur. Bak çekişmeli olacak çünkü Poyraz varken olmuyordu.
Gel.
Şimdi arkadaşlar topu tam noktasına koyabilsem. Neyse sen başla.
Hadi başlıyoruz.
Başla. Bu, bu golü atarsam videoyu beğeniyorsun. Atamadım. Videoyu beğen. Yine de beğenin siz.
Yine beğenin arkadaşlar.
Evet, yine de beğenin.
Yine beğeniyoruz.
Ayaksızlığım tuttu. Hayır.
Lan!
Gol.
Aha.
<laughs>
Atamayan atarlar oldu.
Oğlum tam çizgide.
Vallahi atamayan atarlar oldu.
Tuttum. Hop.
Hayır ya. Oğlum adam çok iyi oynuyor ya. Tamam. Enerjimi doğru düzgün kullanmam lazım. Şöyle vurdum.
Hayır. Kalede duruyorum. <laughs>
Tamam.
Arkadaşlar buraları kamera çekmemiş. O yüzden şimdilik böyle görüyorsunuz. Şimdi düzelir.
Evet, şunları bir kuralım. Şuraya tabanı tutalım.
Tamam bir dakika. Ben de kaleye geçtim. Hayır. <laughs> Geç bakalım, ben başlıyorum.
Oy!
Lan oğlum kebap var lan tabloda bak.
Ana! Tam şöyle.
Dondurma mı kebap mı anlayamadım da. Dondurma herhalde.
Ben de anlamadım. Şunları şöyle. Heh, tamam, oraları kırdık. Topu engelliyorlar lan. Bak geliyor.
Oo, bayağı geldi.
Ha geldi bu sefer.
Oğlum o kadar sert vuracağını düşünmedim. O da alana var. İşte çalımını attı. Çekti.
Oy! Ben de. Değil. Evet, koşmam bitmeseydi var ya.
Neymar gibi attım lan. üç iki.
Hadi lan.
Oğlum kayamadım. Koşarak şeye bastım. İşte kaymaya bastım. Eğildi. Bir de koşarken hayır. Abi iki kilo domates. Oğlum beni pazara yolladın.
Oğlum çok değişik bir çalım attım ama gol olmadı ya kalenin dibinde.
Hop. Ova.
Ne oluyor oğlum? Nasıl çalım? Oy!
Hop şöyle bir çalım. Vurdu Allah.
Girmez o, girmez girmez. Ama geliyor. Evet.
Lan topu ayağımda durdurdum. Kontrol.
Yollara devam.
Oğlum demir şeyden tahta verdi. Şey var ya, korner direği var ya, tahta verdi.
Nasıl lan? He. Oğlum nasıl tahta veriyor lan?
Ha demir verdi şimdi. Az önce tahta verdi bak. Videoda görürsün izlersen.
Abi koşmam bitiyor şaka gibi. Tamam yetiştim yetiştim yetiştim. Çok iyi müdahale.
Oğlum Şampiyonlar Ligi maçı gibi bu ne?
Oha kapıyı kırsaydın kanka.
Oğlum.
Oğlum ne güzel, ne güzel engelledim lan. Ya kır ya, bunlar ne ya? Taraftarlar oturmasın buraya.
Taraftarların yeri şurada zaten de. Burada niye oturuyor?
Yolla devam. Lan!
Of Ramos baba.
Evet.
Hop. Allah geçemedim. <laughs> Hayır.
Ya hayır ya. Tamam.
Koş oğlum. Koş Selim. Hop. Of.
Oha oğlum. Adam ters köşe yaptı.
Pazara alalım. Lan oğlum falso aldı top.
Oğlum o az önceki gol atmayı nasıl becerdin lan yukarıdan?
Bilmiyorum. Dur bu topun üzerine atlayacağım. Bir dursana. Ne olacak lan oğlum? Şuradan bir alalım. Havaya mı gidecek? Yoksa.
Tamam lan tamam, alan iyi.
Bir dakika. Aa top, top sürme taktiği buldum.
Oğlum kayıyor lan.
Böyle böyle ileri gideceğim. Al sendeydi. Çok güzel pas attım.
Doğru ya. Free kick. Evet. Bence çok güzel kullandım.
Hop.
Koşmam bitti, Allah belanı. Tamam.
Vuramadım. Ay.
Dur orada.
Ay. Vur.
Hayır. Çalıyı yok edeceğim şimdi ha.
Kazandım.
Kim yendi? beş iki adam sapladı bildiğin ya.
Hadi bakalım ne yapalım. Şimdi ben pompalımı buldum.
Benim pompalım efsanevi lan.
Oha. Adam loot yapmış.
Gel gidelim buradan, alan yoksa. Yok yok.
Araba vardı şurada sanki.
Evet. Adamlar burayı bile sömürmüş lan.
Ya oğlum işte buraya atlamışlardı ya.
Hmm.
Adam yoktur hala.
Şunu adam zannettim lan, şu oturan heykeli.
Oğlum ben de zannettim bir an gerçekten.
Vallahi ben de bir an o oturma emotu var ya.
Oğlum kurbağa ne yapıyor?
Lan.
<laughs> Dur, never back down. Gel.
Bekle.
<clears throat> Bu ilgim yok.
Şunu alak, şunu da yapıları kırarız.
I came for not to me. Gel şey alalım. Haydi sonraki alanları tahmin edelim.
Bas bas bas.
Hmm. İnşallah buradan düşüş yeri tamam yok. Buradan kaymak ne kadar eğlenceli bir şey.
Evet lan hiçbir şeye basmadan gidiyorum. Şuradan da devam.
Ben şuradaki kutuyu açıyorum hemen, sen al. Oha, üç tane kutu yan yana.
Var lan burada. Ama burada bir bak yok ki.
Burada uzay aracı yok.
Yan kırılıyor ya. İçeriye girebiliyorsun.
Gel şu adamları keselim.
Evet giriyorum.
Sana sille yollayacaktım da. Canım fullendi. Bu neymiş lan? Bunu ilk defa gördüm. Oğlum bu yeni, sen gördün mü bunu hiç? Oğlum bak bir şu silaha bak.
Bakayım. Ama çok güzel tak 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 diye sıkıyor. S M G gibi aynı.
Evet.
Adam mı var lan? Adam adam.
Değil.
Veya N P C.
N P C N P C.
Ağacın arkasında. N P C'ymiş lan.
Oğlum bu çok fena tarıyor. Bu ne?
Bunlar kafasına göre geziyor lan. Tamam.
Oğlum bu ne ya, bok gibi. Ama boş boş yerim var, aldım.
Hava şeyini alak da.
Akartı al hadi.
Gel. Şu hava yerini alacağım.
Ben yanıma aldım şunu.
Adam var.
Geliyorum.
Tamam öldü zaten.
Canım azaldı.
Tamam.
Al şunun birazını iç diyeceğim. Gel gel şuraya gel.
Geldim geldim. Aynen onu yapak. Tamam onda bitti değil.
Al. Al şunu iç.
Şunu basak.
Şu ne? Ha, tarıyor. Ha gel şuradan kılığa bürünek. Adam
Tamam. Yok adam. otuz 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 yüz yirmi.
kaçıyor arabayla ya. Kır arabasını. Patladı.
Çok iyi.
Kaçıyor kendisi. Diye.
otuz otuz.
Diğeri öldü mü?
Yok yok diğeri kaç? on, otuz canla mı ne kurtuldu?
Ne tarafa gitti?
Pompalısıyla. O şöyle dümdüz gitti böyle. Aa bak aa şurada şurada.
Aa gördüm gördüm gördüm.
yirmi dört kırk yedi.
Oğlum bu silah vuramıyor. Uzaktan vurmalık bir silahım da yok ki. Kanka gel burada burada. Adam.
Geldim geldim.
Oğlum bu niye tekrar inmişse?
Alırsın ya.
Tamam, çok iyi.
Dur şunu içeyim de şunu alayım. Sen de şunu iç.
Bunu alayım.
Aa oğlum bunun canı azmış.
Tamam tamam temiz.
Neyse onu da öldürürüz. Bu taraflara doğru kaçtı zaten.
Ya da oraya bir gidelim. Habire az canla kurtuluyorlar.
Burada şey yapıyordur bu kesin. Pusuyordur.
Aynen bir yerde pusuyorlar. Bir sinyal bölücü yok mu ya?
Bir dakika ben şey yapacağım. Şu adamın kartını, öldürdüğümüz adamın kartını şeyle kutuya saracağım ki zor alsın yani.
Ben şu an burayı kontrol ediyorum da. Burada hiç kimse yok.
Değil. Ama öldü mü? Yo ölmedi. Oğlum ölseydi sana asist yazmaz mıydı? Zaten vurduğun için.
Aynen ölmedi ki o.
Şu taraflara doğru mu çıktı acaba?
Ölmedi o. Asist yazdı.
Aha burada burada.
Aha!
<laughs> Elimizden kaçamazsın.
Hiçbir türlü kaçamaz.
Sık sık sık. Oğlum beni durdurdu adam.
Vallahi.
Tara tara.
Tam patlayacak, az kaldı o. İnci her türlü araba. Tamam. Bak.
Kendini iyi sürdüğünü sanıyor. Pat.
Patlayacak patlayacak. Canı çok az kaldı araba.
Aa başka araba da var. Hayır.
Aa, patladı bile.
Dur dur dur. Sal sal arkalayalım.
Asist yazdı ya.
Vurdum lan.
Yok yok asist yazdı zaten.
İn.
Ben indim. Hayır ya.
Allah. seksen. Biri seksen yedi.
Dikkatli ol, dikkatli ol. Ben sniper yedim bir yerden. Ha geliyorlar.
Beni bırakın.
Oğlum alan kaç kaç vuruyor?
Trambolin, trambolin falan olsa. Oğlum alan ne kadar fazla vuruyor.
Yok öldüm.
Ölmezsin ya.
Aa sifon vardı doğru. Adamı öldürdüğüm için şey geldi, can geliyor bana.
Aa evet evet çok iyi.
Oğlum kurtardı beni.
Vallahi.
Senin kartın kaldı, yapacak bir şey yok. Hadi birincilik gelir mi lan?
Tamam, kaç kişi kaldı sen öldürsün? iki iki kaldı. Hadi. Helal. Ha, bunlarla kaldım galiba. Oy.
Hadi lan.
Hadi oğlum. Aa orada o da bot galiba.
Oğlum bu nasıl silah? Dur klip atayım. Woohoo. Buradayım. Full box. O zaman arkadaşlar şöyle bir winimizi alalım. Bu videodan da bu kadar olsun. Diğer videolardan görüşmek üzere. Bay bay.
Oy helal olsun valla.